Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte F C Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Ben e, şeyi başlatmadan önce neydi videoyu başlatmadan önce size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorumlarında küfür olmasını istemiyorum. Yani bir kural koyuyorum artık yorumlarıma. Küfür olmasını istemiyorum arkadaşlar. Çünkü ben de o yorumları okuyorum ve bu küfürleri duyunca e, şok oluyorum arkadaşlar. Küfür duymak istemiyorum yani benim kanalımda ben küfür eden bir kanal değilim arkadaşlar. O yüzden lütfen e, yorumlarınıza küfür etmezseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet, kadromuz bu şekilde. Vinicius Junior, Mbappe, Rodrigo, Modric, Arda Güler, Jude Bellingham, Mendy, Rüdiger, Courtois, Alaba, Carvajal arkadaşlar. Oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şurada şöyle başlatalım arkadaşlar. <coughs> Şöyle yenerim ki bunu ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Müzik çok iyi. Başlıyor. Stadio Satres. Bir şeyler diyor işte. Başladı Rodrigo. Vinicius Junior. <coughs> Mendy. Mendy. Pası. Mendy. Mendy orada bir sıkı. Evet. Faul olmuş lazım. Onlara bir peşin. Adam böyle bir baraj görmedim ben ya. Mbappe gidiyor, Mbappe, Mbappe önü boş. Geçer ki oradan Mbappe. Bak adam adam yürü git dedi resmen herife. Bak. Bak. Rodrigo gol. Rodrigo gol. Rodrigo gol. Mbappe'nin ortası Rodrigo gol. Arda Güler'e bu, bu video gol attıracağım arkadaşlar. Şimdi Rodrigo, Arda nerede abi? İlk önce Arda'yı bulak. Tamam, Arda. Arda burada. Arda geçelim bu arada. Bunu.
Gallagher tamam. Arda. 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 Arda Güler. Arda Güler. Yar yar yar. Arda nerede? Arda Modric tamam. Modric. Modric ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Arda alırsın. Arda ne yapıyor? Oğlum ne oluyor bu takıma? Oğlum koskoca Real Madrid'siniz siz. Arda oha. Arda ne yapıyor? Ya Arda'ya değmiş ya. Top. Ne oluyor oğlum? Arda Arda Ar oyun Arda'ya pas vermemek için üretilmiş gibi ya. Arda'ya pas veremiyor oyunda. Al topu. Arda, Arda'yı bulacaksın. Arda orada bak. Ey Allah'ım. Heh, Arda'ya geldi. Arda, Arda, Arda. Arda ne yapıyorsun? O Arda'ya da pas veriyor. Arda kaybediyor. Arda da sıkıyor işte. Oğlum tam. Mbappe, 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 Mbappe. Nokta nokta Cafer Bey getir. Yiyip Cafer Bey getir. Aa senkronlar niye başarılı? Ne, ne diyorsun oğlum? Beş. Ne anlatıyor bu? Oldu canım. Çay kahveye baştan çıkabiliyoruz mu abicim? Hayır çıkamıyoruz. Ya video çekerken başıma gelene bak ya. Neyse atarız, atarız artık beş tane, ne yapacağız? Rakibin de sen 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 bir şey yok burada. Falan pis. Baştan da çıkamıyoruz. Ya beş dakika video mu olacak yani? Neyse bu maçtan sonra bitiririz artık ya. Sözünüzü oynarım ha. Kötü değil. Brawl Stars'ta oynarım. P U B G'de oynarım. İstediğiniz her şeyi oynarım. Ama paramı vermeyin. Paramı oynayamam. Modric, Mendy.
<coughs> Abi ben anlamadım. Dedim. Oğlum bottan gol yiyen ilk insan ben olabilir miyim? Abi şey diye aslında. Adam hani bot. Yani ben aslında yerim bahanelere bak. Ben bir duvar saplarsam görür onu. Bip. Evet arkadaşlar. Modric. Mbappe. Hop. Vur. Gol. Sevinmeyeceğim. Nokta nokta Cafer bez getir. Hadi oğlum başlatsana sen. Ama adam ben de seninle dalga geçiyor. Bot, bot bile bizimle dalga geçiyor be. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne? Ne? Bulu bulu bulu. Bulu bulu. Bulu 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 bulu. Bulu bulu bulu. Takıdım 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 takıdım. Bulu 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 bulu. Ko ko ko. Bulu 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 bulu. Hadi iki işim iki işim. İki atmışım zaten. Biri ne zaman attım oğlum ben? Hatır vallahi hatırlamıyorum. Oğlum Arda'nın şutunu denemiştim tam da. Neyse dört iki. Arkadaşlar ekran dondu. Arkadaşlar ekran do. Şaka. Anlayan olmuştur. Çok kötü bir şaka. Of, of. Ay, aman aman aman. Oğlum ben botta yarışıyorum lan. üç iki oğlum duruyorum. Bu ne? <coughs> Modric, Mendy. Arkadaşlar bu hafta da Fener maçı oynayacağım. Ümraniye maçı. İnşallah yeneriz. Hadi pas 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 pas. Hadi. Atilla Karaoğlan. Ne? Ne? Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.